Hızır, senin bu Rafet'ten haberin var mı?
Rafet kim tipi?
Fikret'in kardeşi.
Sen onu boğmamış mıydın Tipi abi?
O Hikmet'ti İlyas.
Bu Rafet nereden çıktı şimdi?
Bana niye soruyorsunuz? Onu şeytana soracaksınız.
Hakikaten Fuat, Ünal Bey'in sözcüsü olduğunu duyduk.
Sözcüsü falan olmadım. Sadece beni aradı, toplantı için arkadaşlara haber ver dedi.
Senin haberin yok muydu?
Benim de haberim siz gelmeden önce oldu.
Şeytan.
Bu adam bugün masaya oturacağını Tipi Ağa'ya söylemiş. Sen nasıl duymadın?
Abim liderliği bırakmış. Benim yüzümden. İçeriden çıkayım diye.
Onu iyi etmiş de bizim niye bundan haberimiz yok? Baksana bir pazarlıklar, bir anlaşmalar var madem.
Ünal Bey gelip kendisi söylesin istedim.
Merhaba beyler. Buyurun efendim.
En azından bir kişi geldi.
Bir şey mi dedin İlyas?
Bu sandalyeler diyorum Ünal Bey. Böyle boş boş duruyor. Kaybettiğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız geliyor aklımıza. Hani söyleseniz kaldırsalar.
Evet İlyas'cığım. Özellikle boş bıraktım. Unutmayalım diye. Çok adam kaybettik. Artık kaybetmeyelim, birbirimizin değerini bilelim diye. Bu yüzden Fransa'dan Rafet'i çağırdım. Sağ olsun beni kırmadı, geldi. Kendisi rahmetli abi Fikret'in yerine masaya oturmayı kabul etti.
İyi de bunu önce bize niye sormuyorsunuz Ünal Bey?
Rafet'le bir meselen mi var tipi?
Rafet kim? Benim onunla ne meselem olur?
Rafet senin ortağın tipi.
Birine bir yüzde vereceksek önceden haberimiz olması gerekmiyor mu Ünal Bey?
Bunu toplantıdan önce Hızır'ın size açıklayacağını düşünmüştüm.
Ünal Bey gelip kendini söyle diye bekledim.
Ünal Bey eski sağlığına kavuşunca eski gücüne de kavuşmak istediğini amcama iletti. Hızır amcam da Ünal Bey'in hepimizin üzerinde olan emeğine hürmeten bunu kabul etti.
Eğer şahsi algılamazsam Hızır Reis, ben Ünal Bey'in ticari politikalarını beğendiğim için bu durumun hepimiz adına iyi olacağını düşünüyorum.
Nasıl iyi olacakmış? Bari onu da söyle.
Yani sokaklardan çekilip ticaretimize bakmak bir takım gereksiz çatışmalar yaratmaktan daha iyidir bence.
Gereksiz derken Fuat.
Fuat arkadaş zannediyor ki Ünal Bey'in yanında olmak ona dokunulmazlık sağlayacak.
Evet Bora. Benim yanımda olan herkes, hatta masamda yer alan herkes dokunulmazdır. Bu kuralı sadece masanın lideri değiştirebilir. Hepinizin bildiği gibi bu masada oturan hiç kimse birbirini öldüremez.
Ve birbirinin çıkarını zedeleyemez. Şu iki kural herkesi bağlar. Örgütlerle işbirliği yapılamaz, uyuşturucu satılamaz.
Biz bunların hepsini biliyoruz Ünal Bey. Ha, Rafet'e anlatmak için söylüyorsanız o ayrı.
Artık çatışmalar bitsin diye söylüyorum tipi.
Masadaki kimsenin kimseyle çatıştığı falan yok. Rafet diye bir arkadaşı getirtiyorsunuz buraya. Oturtuyorsunuz masaya. Eyvallah, Fikret abinin kardeşi. Tipi abi bilmem ama benim için herhangi bir sorun yok. Sorunumuz olan malum şahıslarla ilgili de masayı bağlayan bir durum yok.
Aslında var. Hızır'ın başlattığı barışın devam etmesini istiyorum. Sokaklarda Fuat'ın dediği gibi süren bir çatışma bizim işimize gelmez. Dün geceyle ilgili bir şeyler duydum ve sonuçtan çok memnunum. Seni tebrik ediyorum İlyas. Öfkene sahip çıkıp Behzat'ı öldürmemişsin. Bugün buraya Haşmet geldi. Teşekkür etmek için. İlyas'ın bu davranışı yüzünden Hızır'ın sağladığı barışa uyacağını ve hiçbirimizin ticaretine engel olmayacağına dair bana garanti verdi.
Sen ne dedin?
Herkes kazansın dedim Hızır.
Ünal Bey, şimdi <clears throat> benim dün gece birini öldürmemiş olmam bugün hatta buradan çıktıktan sonra öldürmeyeceğim anlamına gelmez.
Aslında gelir İlyas. Fuat.
Buyurun beyler. Az önce dediğim gibi bu masada oturan hiç kimse birbirini öldüremez.
Lider Ünal Bey. O ne derse öyle olacak.